Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ömer Fethi Gürer, taşeron işçinin dostu, emekçinin dostu, EYT'lerin ve emeklerin de dostu diyebiliriz. Her gün tweet atmaya, yazı yazmaya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya devam ediyor. Bugün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde emekli eski günlerini arıyor. Et ve süt mamullerini artık rafta görmektedir. Emekli çarşı pazara çıkamaz durumda. Emekli maaşlarına acil artış sağlanmalıdır diye bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yaptı arkadaşlar. Hatırlarsınız yaklaşık bir ay önce de emekli maaşlarının asgari ücret seviyesine çekilmesi için kanun teklifi de verilmişti muhalefet partileri tarafından ama reddedilmişti hükümet tarafından arkadaşlar.
2003 yılı net asgari ücret 226 lira iken asgari emekli aylığı 332 liraydı. 2022 yılında net asgari ücret 4253 lira, asgari emekli maaşı ise 2500 liradır. AKP iktidarları emeklilerin maaşlarını budaya budaya emekli açlık sınırı altında gelir ile yaşamaya mecbur etmiştir. 2008 yılında AKP iktidarının değiştirdiği aylık bağlama oranı ile emekli maaşları erimiştir. 2000 yılından önceki dönemde uygulanan alt sınır emekli aylığı bağlama oranı %70'ten %35'e düşürülmesi özellikle asgari ücretle çalışanların emekli aylıklarında önemli hak kayıplarına neden olmuştur. Güncelleme katsayısı ve aylık bağlama oranı iyileştirilmesi şarttır. Emekli aylıklarına seyyanen zam ile birlikte refahtan pay verilmelidir. En az emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmalıdır. Emekli çarşı pazara çıkamaz duruma düşürülmüştür. Et ve süt mamulleri artık rafta görmektedir. 2003 yılı net asgari ücret 226 lira iken asgari emekli aylığı 332 liraydı. 2022 yılında net asgari ücret 4253 lira, asgari emekli maaşı ise 2500 liradır. AKP iktidarları emeklilerin maaşlarını budaya budaya emekli açlık sınırı altında gelir ile yaşamaya mecbur etmiştir. 2008 yılında AKP iktidarının değiştirdiği aylık bağlama oranı ile emekli maaşları erimiştir. 2000 yılından önceki dönemde uygulanan alt sınır emekli aylığı bağlama oranı %70'ten %35'e düşürülmesi özellikle asgari ücretle çalışanların emekli aylıklarında önemli hak kayıplarına neden olmuştur. Güncelleme katsayısı ve aylık bağlama oranı iyileştirilmesi şarttır. Emekli aylıklarına seyyanen zam ile birlikte refahtan pay verilmelidir. En az emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmalıdır. Emekli çarşı pazara çıkamaz duruma düşürülmüştür. Et ve süt mamulleri artık rafta görmektedir. 2003 yılı